Başka bir zaman, başka bir diyarda belki yeniden. Buluşur ellerimiz, bu sefer her şey yolunda gider. Ayrılıklara, ayrı yollara bizi iten kader. Yeni bir hikaye ve mutlu bir son yazar belki bu sefer. Tadımız kaçmasın hadi çal oynasın. Keyfim yerinde hem de nasıl. Aklımdasın hep aklımdasın. Sensiz geçen her anıma yazık. Tadın kaçmasın, çal oynasın. Keyfim yerinde. Tadımız kaçmasın hadi çal oynasın. Her sözden sonra saçını savuruyor ve omuz hareketleri yapıyor. Nedenini bilen var mı?
Asaletin fakir ruhunla kıyaslanamaz. Seninle yan yana mı? Asla kapsayamaz. Ki ben sizin gibi değilim çapulcu. Hiçbiriniz bu güzel fiziğimi yok sayamaz.
Her sözden sonra saçını Tadımız kaçmasın, tadımız kaç.
Bir yalana aldanıp sevdin sandım. Bilemedim belki de. Bir yalana al. Başka bir zaman, başka bir diyarda belki yeniden. Buluşur ellerimiz bu sefer.
Evet arkadaşlar, bugün böyle bir açılış yapmak istedim. Bu arada saçlarım dağınık değil, efektten dolayı böyle. Normalde yani dümdüz saçlarımı taradım yani. Seviyorum aşklarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.